Şu taraf.
Watch out!
Galiba ben öldüm.
Help!
O kaldırma iğnesini var mı kimse atsaz bize?
Ne yaptın?
Ya. Arka kristal gitmesin.
Dört numara.
Nasıl göremiyorum.
Daha oynadı adamlar.
Oo, nasıl arıyorum ben?
Öldük mü?
Öldük.
Hayır be.
Yapma be.
Arkadan geldi yani.
Bana
Adamın tutuyor
Marked a
göstermiyor.
burada.
location.
Adamın
Ya taşta sıkıştım kaldım ya.
Olsun. Elinize sağlık.
İyiydi ya. Elinize sağlık.
yüz metreye apaçık yürüdü geldi. Ben arkaya bakıyorum diye hiçbir şey görmedim.
Olsun.
Yok bir şey yok.
Elinize sağlık. Senin de iyi yayınlar.
Sizin de beyler sizin de.
Uğurlar. Azerbaycan'dan da seviliyorsun.
Eyvallah. Adamsınız, eksik olmayın. Elinize sağlık.
Kral eline.